Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere cep telefonunuzdan, yani Android cihazınızdan nasıl kolay bir şekilde VPN indirebilirsiniz, bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu işlem gayet ücretsiz bir şekilde olacak. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlar. Ayrıca de ne tarz eğitim videoları istiyorsanız da bunu da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kuracağımız uygulama tamamen ücretsiz ve Google Play üzerinden indirilen bir uygulama olacak arkadaşlar. Yani bunu bütün Android cihazlarınıza kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Cihaz fark etmeksizin. Şimdi isterseniz hemen işlemimizin nasıl yapıldığına geçelim. Öncelikle arkadaşlar Google Play'e giriyoruz buradan. Şu şekilde en baştan göstereyim size. Google Play'e giriyoruz. Üst taraftaki arama kısmına girip arkadaşlar buraya VPN Free yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bakın zaten şu anda videoyu durdurup sizler de yazabilirsiniz. Şu şekilde yazdıktan sonra burada birden fazla VPN çıkıyor önümüze arkadaşlar. Benim tavsiyem burada sizlere Secure VPN adlı uygulama olacak. Bunun üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde yükleye basıyorum. Zaten uygulaması da çok düşük olduğu için yani mobil verinizle de gayet basit bir şekilde indirebilirsiniz dostlar sizler de bu uygulamayı. Görmüş olduğunuz gibi uygulamamız şu anda indi. Hemen şuradan arkadaşlar aça tıklıyoruz. Gayet ücretsiz bu uygulama dediğim gibi. Burada kullanım şartlarını kabul edebilirsiniz dostlar. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Şu anda zaten ağ ayarı kontrol ediliyor diyor. En iyi sunucuyu buluyor. Kendi otomatik şekilde. Uygulamayı kullandıktan sonra daha hızlı olmasını isterseniz de buradan ücretli sürüm arkadaşlar aylık 34 TL karşılığında satın alabilirsiniz. Ama ben tavsiye etmiyorum açıkçası. Çünkü benim işimi zaten görüyor ücretsiz olan. Yani her türlü istediğim siteye girip her şeyi yapabiliyorum yani. Şu şekilde sağ üstten kapatıyoruz. Sonrasında arkadaşlar bakın hemen şu sağ üstte bir dünya seçeneği var. Buna tıklıyoruz. Burada bizim ücretsiz olarak bağlanabileceğimiz 4 adet ülke bulunuyor arkadaşlar. Ama ben burada size otomatik seçim öneriyorum. Çünkü zaten sizin pinginize göre en iyi rotayı o kendi olarak hesaplıyor. Hemen şöyle buradan bu bağlantı isteğini okey diyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda hemen bağlandı. Yani ne bir reklam çıktı ne herhangi bir şey çıktı. Sonrasında arkadaşlar şu şekilde Google Chrome açalım mesela ve buraya bir yazalım Google diye örnek. Hızını test etmek için şu anda zaten yaptığımız işlem. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın sol alta baktığınız zaman Almanya olduğunu görüntüleyeceksiniz konumun. Bu şekildeydi arkadaşlar uygulamamız. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar için aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlar. Sonraki videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın.